Her yerde rahatlatan orbizleri deniyoruz. Ama bu sefer değişik yapmak istedim. Gördüğünüz gibi denemiştik ve çok güzel olmuştu. Bu sefer daha uzun, daha büyük bir şeyle denemek istedim. Acaba rahatlatacak mı?
Parmağım gibi.
Şimdi hepsini koydum. Evi zehirleyecektim. Evi yakacaktım. Güzelce evimizi yaktıktan sonra güzelce yakıyoruz. Neyse, ilk önce beynim olduğu için beynimi kullanmak istedim. Kenarlarına koydum, sürdüm güzelce. Ve çok güzel dondu. Neyse. Ciddi olalım şimdi, güzelce dondu. Şimdi orbizlerimizi crazy bitch like that. O elimi yakacaktı. Neyse, parmağım sizden değerli mi? Tabii ki de hayır.
Döküyoruz. Döktükten sonra güzelce o yeri.
Şimdi yorumlara hatırlatma koy. Çünkü bunu part 2 yapıyorum. Çünkü bunun donması lazım. Bana kısacaksın.
Abla part 2 koyuyor. Yeter artık.
Sus lan. Vallahi bir tane çakarım, terlik geliyor.
Neyse, inşallah Mistik bunu yutmaz. Merak etmeyin, gözümüz üstünde. Şimdi bir saat beklememiz lazım. Oh yeah. Hadi görüşürüz tatlı şey.
Anime girl.